Hepinize yepyeni videoda merhaba arkadaşlar. Ben Barones. Bu videomda bloodycase sitesinde 5400 dolar bakiye katlamaya çalışacağım. Sizler de bedava 70 cent bakiye, 5 tane kasa ve para yatırma bonusu için promosyon kodum olan büyük harflerle Barones koduna girebilirsiniz. Tüm ülkelerden para yatırabiliyorsunuz. Ödeme yöntemleri kart, hediye kartı, kredi para ve CSGO item. Diyelim 100 yatırdınız, ekstra bakiye %25. 200 yatırırsanız da %35 ekstra bakiye alıyorsunuz. Sitemizde kasa açma, yükseltme, kasa savaş tarzı botlar var. Yeni kasalar geldi. Lost Map Case. Hızlı hızlı açıyorum arkadaşlar. Itemlara da bakalım. En pahalısı Kızıla. Böyle böyle gidiyor fiyatları. O yüzden F5 çekerek devam edeceğim dostlar. Bakiyemiz yüksek zaten biliyorsunuz. Onlu devam. Umarım güzel bir katlama yaşarız. Haydi bakayım. Sözleşmeye gelelim dostlar. Orta modla başlıyoruz. Oy, iyi para. Devam ki. 657. 525. 477. Tamam. Tamam, bayağı bir katladık ya. Hala devam ediyoruz. 500. Devam ki bro. Tamam. Şimdi bir de yükseltmeye gidelim. Bunları da verelim. Düz kelebek bıçağını aldım. Çok iyi. Şu an çılgın yükseltmelere geçtik. Ah.
Bunu da verelim. Sertleştirilmiş kasa anan. Tamam, yapacak bir şey yok. Hadi babuş. Uluma. Uluma. Evet. Başka. Bakıyoruz. Labirent. Ananın. Labirent gitti maalesef. Yapacak bir şey yok. 10.000 dolara katlayacaktık. Olmadı arkadaşlar. Dediğim gibi 5 tane kasa, 70 cent bedava bakiye ve yüksek para yatırma bonusu için BARONESS koduna girebilirsiniz. Bu videomuz bu kadar da. Hoşça kalın. Bay bay.